Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize hayırlı bir bayram diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu olacağınız bir bayram olur inşallah sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, geçen hafta videolarımı çekemedim ama bu hafta aklınızdaki kişiyle ilgili enerjiler ve durumları nelermiş öğrenmek için karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, kanalıma verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Sevgili dostlarım, kanalımın büyümesi için desteğinizi benden esirgemeyin. Kanalıma abone ve beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca o güzel yorumlarınızı da desteğinizi de bekliyorum sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, aklınızdaki kişiyle ilgili haftalık enerjileriniz, durumlarınız nelermiş bakalım sevgili boğaların. Evet, kartlarımızı şöyle güzelce karıştırdıktan sonra niyetimizi de alıp açılımımızı yapalım sevgili boğalar. Evet, kartlar dönmeye başladı bile. Evet, şöyle bir toparlayalım. Evet. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta diliyorum sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, karşı tarafın düşünceleri, karşı tarafın duyguları, karşı tarafın eylem ve hareketleri, sizin düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz, bir de karşı tarafın size olan davranışları, sizin karşı tarafa olan davranışlarınız nasılmış bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, kapı kartımızda Kupa Şövalyesi. Bu hafta bir teklifle karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili boğalar. Bir evlilik teklifi de olabilir. Ya da ayrılık varsa aranızda öyle bir ayrılıktan dolayı da tekrardan barışmak için bir teklif de gelebilir sevgili boğalar. Evet, Kupa Şövalyesi ile teklif gelebilir sevgili arkadaşlar. Yeni bir şans, yeni bir fırsat da gelebilir sevgili arkadaşlar. Evet, kendinize göre yorumlarsınız. Kendinize göre şansları ve fırsatları yakalayacağınız bir hafta olmasını diliyorum hepinize. Evet, bakalım.
Karşı tarafın düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri, sizin düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz, karşı tarafın size davranış şekli, sizin karşı tarafa davranış şekliniz. Kapı kartınız Ateş Kraliçesi, kendi cazibenizi, kendi enerjinizi konuşturacağınız bir hafta. Evet, kendinize olan özgüveninizi tamamen bu hafta ifade edeceğiniz bir enerjiyle karşı karşıyasınız sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Evet, bütün kartlarımızı açarak yorumlamaya başlayabiliriz. Evet. Karşı tarafa baktığımda karşı tarafta tılsım dokuzlusu. Karşı taraf düşüncelerinde, yani davranış şeklinde sizi ne kadar beğendiğini, sizi ne kadar böyle özel bulduğunu, sizin o yaratıcılığınızın, sizin o cazibenizin, sizin o kendine has güveninizden dolayı size bu hafta daha ilgili, daha özenli davranacağını söyleyebilir. Ya da bu hafta karşı taraf böyle daha kendini özgür, daha böyle hem parasal anlamda hem de böyle girişimlerinde daha özgür iradesiyle, daha bireysel bir hareketle kendini ifade edeceği, çok sağlam bir şekilde kendini ifade edeceği, kendini daha ortaya koyacağı bir davranış şekli sergileyebilir. Evet, tılsım dokuzlusu çünkü bireyselliği, güzelliği, cazibeyi ve burada kendine bakan, özen gösteren, kendi öz değerini ortaya koymuş bir kartımızdır. Bu hafta kendisiyle ilgileneceği bir hafta da olabilir. Kendine daha ilgi göstereceği, daha özen göstereceği bir hafta da olabilir karşı tarafın davranış şeklinde. Dünya kartını görüyoruz. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve nimet, aydınlanmaya giden yol. Evet, burada kendiyle ilgili bir aydınlanma da yaşamış olabilir. Ve bu aydınlanma karşı tarafın tamamen bir evreyi bitirip yeni bir evreye geçtiğini ve bu yeni evreye geçiş yaptığında da daha başarılı, daha huzurlu, daha mutlu bir döneme geçiş yaptığı bir dönemde olduğu, aydınlanmada olduğu bir hafta olacak ve bu davranışları da sizlere karşı, ki çevresindekilere karşı da sergileyeceği bir hafta olacak. Evet, kendi içinde, kendi dünyasında yeni bir evreye geçiş yapmış ve bu evrede onu Kendi öz değerini daha ortaya koyduğu bir davranış şekline almış sevgili boğalar. Karşı tarafın size olan düşüncelerine baktığımda karşı taraf Joker kartıyla evet yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Sıfırdan yeniden başlamak istiyor düşüncelerinde. Sil baştan yapıp yeni bir başlangıçla daha cesur, daha böyle eğlenceli, hareketli, düşüncelerinde özgürleşmiş bir karşı taraf bulabilirsiniz bu hafta. Ve düşüncelerinde bir teklifle de gelmek istediğini düşünüyor. Karşı taraf aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengele ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Evet, karşı taraf burada da zaten çıkmıştı kupa şövalyesiyle sizin böyle bir teklifle karşı karşıya geleceğinizi. Karşı taraf size bir teklifle, evlilik teklifiyle ya da işte güzel bir gün, güzel bir zaman geçirmek için bir teklifle gelebilir. Karşı tarafın size düşüncelerinde hareket alma durumu var sevgili boğalar. Evet, kalbine baktığımızda kalbinde şifalanma var. Kalbinde genişleme var, rahatlama var, özgürleşme var. Kalbini gerçekten bütün o toksinlerden temizlediği, arındırdığı, gerçek duygularını ortaya koyabildiği, gerçek sevgiye, öz sevgiyi bulduğu bir haftaya giriyor karşı taraf. Yıldız kartı ayrıca Kova burcunun kartıdır. Fakat burada evrenin de desteğiyle kalbinde iyileşme var, kalbinde şifalanma var. Bugüne kadar duygularını ortaya koyamadıysa bu hafta duygularını tamamen ortaya koyabileceği, duygularını size hissettireceği ve bir yıldız gibi parlayacağı bir döneme geçiş yapıyor karşı taraf. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Karşı tarafla sürekli kalbinden böyle bir çatışma, böyle bir tartışma varsa, yani size karşı bir egosal durumlar varsa karşı taraf o egosal durumlardan tamamen iyileşmeye, özgürleşmeye ve şifalanmaya başlamış sevgili arkadaşlar. Kalbinde büyük bir arzu, istek, duygular hepsi ortaya koyacağı bir hafta olacak. Evet, eylem ve hareketlerine baktığımızda burada tılsım dörtlüsünü görüyoruz ve sevgililer kartını görüyoruz. Karşı taraf bugüne kadar size adım atmadıysa ve adım atmakta hep zorlandıysa ve daha böyle kendi güvenilir alanında kalmak istediyse artık bu hafta bir karar alıyor sevgili arkadaşlar. Size karşı bir kararla gelebilir. Bu karar da sevgililer kartı çıkmış. Yani aşıklar kartı çıkmış sevgili arkadaşlar. İletişimde ve kararlarında artık netlik getirmiş ve sizinle aranızdaki bir ruhsal bağlantı, yani Ruh eşi olduğunuzu düşünüyor karşı taraf ve bununla ilgili iyileşmeler başlamış. Artık hareketlerinde de bir karar alma ihtiyacı hissetmiş. O güvenli alanından da çıkmaya artık yavaş yavaş adım atmaya başlamış size karşı karşı taraf sevgili boğalar. Sizin de aynı şekilde bakın burada da karşı tarafta da aşıklar kartı gelmişti. Sizde de bir aşıklar kartı geldi. Siz de karşı tarafla ruh eş bağlantısı olduğunu düşünüyorsunuz. Birbirinizi olan arzularınız, tutkularınız ve burada kendinizde bir bağlantı olduğunu hissediyorsunuz. Karşı tarafın eylemlerinde, sizin ise düşüncelerinizde. Siz de düşüncelerinizde karşı tarafı olan arzularınızı, isteklerinizi, tamamen ona bağlılığınızı ikiz ruh gibi düşünebilirsiniz ve iletişimde düşüncelerinizde iletişim kurmaya karar verdiğinizi görüyorum sevgili boğalar, söyleyebilirim. <laughs> Daha doğrusu söyleyebilirim boğalar. Evet, burada da aldığınız karar ise yani hem bir karar kartıdır. İlişkinize dair aldığınız karar ise bu ilişkiyi güçlendirmek için birilerinden yardımlar alabilirsiniz. Birilerinin düşüncelerine ve tavsiyelerine yardım isteyebilirsiniz. Etrafınızdaki kişiler de bu ilişkiye destek verecek ve bu ilişkinin daha güçlü bir ilişki olabilmesi için bir takım arkadaş ve aile çevrenizden de destek göreceğiniz bir durum olacak sevgili boğalar. Yaratıcılığının gücü üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Evet, aile birliğinden ya da arkadaş çevrenizden ya da ortak büyüklerinizden de destek alabilirsiniz kararlarınızla ilgili. Sevgili boğalar, her iki tarafta birbirlerine ruhsal bağlantısı olduğunu aşıklar kartıyla birbirlerine olan o bağlılıklarını gösteriyor. Siz düşüncelerinizde gösteriyorsunuz. Düşüncelerinizde böyle olduğunuzu düşünüyorsunuz. Karşı tarafta tamamen eylem ve hareketlerinde gösteriyor sevgili arkadaşlar. Sizin kalbinize baktığımda evet, sizin kalbinizde de şöyle bir şey söyleyeyim. Aziz kartı çıkmış. Geleneksel ve kültürlere, toplumsal kültürlere bağlı bir durum var. Siz bu konuları aşamıyorsunuz sevgili boğalar. Yani o toplumun öngördüğü geleneksel kültürleriniz, dini kültürlerinizden dolayı kalbinizde böyle her şeyi daha böyle o geleneklere sığdırmak istediğinizi, geleneklerinize göre hareket etmek istediğinizi, hatta geleneklerinize göre sevmek istediğinizi düşünüyorsunuz ve sevme şeklinizin de ancak böyle olabileceğini düşünüyorsunuz. Yani o tapularınızdan çıkamıyorsunuz. Tapularınızdan çıkamadığınızdan dolayı artık burada bir adım atmak isteyebilirsiniz. Burada Toprak uşağıyla, yani toprak prensiyle bir adım atmak isteyebilirsiniz. Karşı tarafa böyle bir adımla gidebilirsiniz. Ya da karşı taraftan gelecek bir adımla artık o tabularınızı yavaş yavaş yıkabilirsiniz. Ben yıkabilirsiniz diye hissediyorum. Çünkü kalbiniz o kadar geleneksel ve gelenek kültürlerinden, toplumsal kültürlerinden, aile birliği kültüründen o kadar sınırlar koymuşsunuz ki oradan çıkmanız gerektiğini düşünüyorum sevgili boğalar. Ve kalbinizin duygularınızı artık açma zamanınız. Tabii ki bunu yine açarken de kendi toprak elementiyle yine açıyorsunuz. Yani toprak elementi işte prens uşağı. Yavaş yavaş küçük küçük adımlar atmaya, karşı tarafa küçük küçük böyle tekliflerle gidebilirsiniz. Ya da karşı taraftan da küçük küçük böyle teklifler alabilirsiniz. Ama ben daha çok sizin adım atacağınıza inanıyorum. Kalbinizin yumuşadığına, kalbinizdeki o duyguları temsil etmek için ufak ufak hareketlerde bulunacağınızı düşünüyorum sevgili boğalar. Evet, dünya kartıyla siz de artık eylem ve hareketlerinizde bir tamamlanmak istiyorsunuz karşı tarafla. Karşı tarafla tamamlanmak isteyişiniz huzuru, mutluluğu bulmak, o bilgelikle, o tecrübeyle, bilgelik kazandığınız bilgelik ve tecrübeyle bir tamamlanma yaşamak istiyorsunuz. Eylemlerinizdeki, hareketlerinizde böyle bir eyleminiz var. Yeni bir evreye geçiş yapmak istiyorsunuz sevgili boğalar. Burada ateş dokuzlusu var. Ateş dokuzlusuyla bugüne kadar kendinize sınırlar koyduğunuz, bugüne kadar kendi toplumsal kurallarından çıkamadığınız, kendi yapınızdan çıkamadığınız durumları artık yeni bir evreyle, değişim ve dönüşümle aştığınızı görüyorum sevgili boğalar. Burada bir özgürleşme, burada bir kendinizi yenileme, yeni bir evreye taşıma zamanının geldiğini söylüyor dünya kartı. Ve dünya kartı size bununla ilgili yeni yeni bilgi, tecrübe, yeni bir başlangıç yapma zamanı olduğunu söylüyor sevgili boğalar. Evet, eylem ve hareketlerinizde dünya kartıyla yeni bir evreye, yeni bir zamana, yeni bir başlangıca geçiş yapacağınızı söylüyor bize. Şöyle söylemek istiyorum. Ateş dokuzlusuyla kendinize koyduğunuz o sınırlardan, egonuzdan, kısır döngülerden artık dünya kartıyla yepyeni bir döngüye, yeni bir zamana geçiş yaptığınızı söyleyebilirim sevgili boğalar. Evet, evren kartlarımdan da destek alalım. Bakalım evren ne söyleyecek bize.
Aa, ben sizin davranış şeklinizi okumuş muydum? Çok affedersiniz arkadaşlar. Sizin davranış, karşı tarafa davranış şeklinizse sizin karşı tarafa davranış şekliniz. Evet, burada da görüyorsunuz kalbinizde küçük adımlar atmaya başlamıştınız. Artık kalbinizde küçük küçük yumuşamalar, kalbinizdeki o duygularınızı küçük küçük ifade edeceğiniz bir dönem gelmişti. Burada da davranış şeklinizde de karşı tarafa artık bir teklifle gidebilirsiniz. Karşı tarafa gittiğiniz teklifler küçük de olsa bunu dengelemeye artık huzuru, mutluluğu istediğiniz bir zaman gelmiş. Bakın burada dünya kartı gelmişti. Artık davranışlarınızda da bir denge almışsınız. Bu dengeyle birlikte huzura, mutluluğa ereceğiniz bir zaman içerisindesiniz. Bu önümüzdeki hafta hem aşıklar kartı, hem aziz kartı, hem dünya kartı, hem de denge kartıyla kararlar alıyorsunuz. Bu aldığınız kararlarla birlikte küçük küçük adımlar atmaya başlayacaksınız ve yeni bir evreye, yeni bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Bir değişim, bir dönüşüm yaşıyorsunuz sevgili boğalar ve hayatınızda istediğiniz o huzuru, mutluluk için, huzur ve mutluluk için dengeyi koyabilmek için küçük adımlarla birlikte de olsa bir tılsım prensiyle adım attığınızı, somut bir şekilde adım attığınızı söyleyebilirim sevgili boğalar. Evet. Davranış şeklinizde artık huzur, mutluluk istiyorsunuz. Hem iç dünyanızda hem dış dünyanızda o dengeyi bulacağınızı söylüyor Tılsım Prensi. Evet, bakalım evren kartlarımız bize evrenden nasıl bir mesaj verecek? Bu hafta sizin evren mesajınıza bir bakalım sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklere daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Bu bir reiki çalışmasıdır sevgili boğalar. Biliyorsunuz artık büyük bir ihtimal öğrenmişsinizdir. Ama tabii ki yapmak isteyen boğa arkadaşlarım olursa bunu da yapabilir. Ben yeniden evrenin size mesajını almak istiyorum. Siz boğa burcu olduğunuz için de topraktan gelen her şeye, topraktan gelen hediyelere şükretmeniz ve bu hediyeleri kabul etmeniz gerekiyor sevgili boğalar. Evet, bakalım. İtibar ve yükseliş. Evet, burada zaten artık değişim ve dönüşüme geçiyordunuz. Burada artık huzur ve mutluluk istiyorsunuz. Bir denge arıyorsunuz ve o dengeyi bulmak için de adımlar atıyorsunuz.
Neyi nafile, neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Evet sevgili boğa arkadaşlarım, ateş dokuzlusuyla kendinize koyduğunuz sınırlardan artık özgürleşiyorsunuz. Bu sınırlar ego sınırları da olur. Yani kendi sınırlarınızı çizerek kendinizi koruma altına almış olabilirsiniz. Kendi egonuzla hareket etmiş olabilirsiniz. Fakat artık dünya kartıyla özgürleşme zamanınız gelmiş sevgili boğalar. Melek dostlarımızdan da bir rehberlik alalım. Bakalım melek dostlarımız ne diyecek? Evet, evren size itibar ve yükseliş diyor. Bu hafta sizin için güzel bir hafta olacağını söyleyebilirim sevgili boğalar. Bakalım melek dostlarımız ne diyecek? İstikrarlı gelişme. Bakın ne kadar, yani kartlarımız gerçekten açılımımızı o kadar destekliyor ki hem evren kartımız olsun hem böyle melek kartlarımız olsun. Evet, istikrarlı bir şekilde gelişmeleriniz olduğunu söylemiştim zaten. Tılsım Prensi'yle adımlar atmaya başlamışsınız. Gündelik faaliyetlerinde sevgiyi hatırlama konusunda gösterdiğin ilerlemeyi onaylıyoruz. Sevgi dolu, duygu dolu, duygu, düşünce ve hareketlerinde dünya katkını açıkça görebiliyoruz. Evet, kalbinizde de bir iyileşme, kalbinizde de bir adımlar vardı. Küçük küçük de olsa, Tılsım Prensi'yle de olsa altın tutan finansal konulardaki iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı demişti kartımız bize. Fakat bu kart hem şunu da ifade eder bize. Artık kalbinizdeki o katılaşmadan çıkıp daha böyle özgürleşeceğiniz, daha böyle küçük küçük de olsa adımlar atacağınız durumdasınız. Yine stabil bir şekilde adımlar atıyorsunuz. Yine toprak elementiyle bir adım atıyorsunuz. Tamamen o kupaların verdiği duygu seliyle değil ama daha yine kararlı, sağlam adımlarla somut bir şekilde adımlar atacaksınız kalbinizde hem de eylemleriniz ve davranışlarınızda. Burada da istikrarlı gelişme demiş meleklerimiz. Gündelik faaliyetlerinde sevgiyi hatırlama konusunda gösterdiğin ilerlemeyi onaylıyoruz. Sevgi dolu duygu ve düşünce ve hareketlerinde dünyaya katkını açıkça görebiliyoruz. Evet sevgili boğa arkadaşlarım, melek dostlarımız da sizin gösterdiğiniz bu çabayı görmüş ve onaylamış.
Evet sevgili boğalar, umarım sizin için faydalı bir açılım olmuştur. En yüksek hayrınıza olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle sizi gönderiyorum. Hoşça kalın.